Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Y Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle mid lane'de Zed oynuyoruz. Bugün chatimle birlikte sizlerle e, videoyla karışık şey yapacağım. Çünkü bir memlekete gidip geleyim diyorum, bayramda bir takılayım. Tabi siz de videoları beğenmeleri gerekiyor değil mi chat sonuçta? Onu da söyleyelim. E, bugün sizlere bir Zed oynayacağız nasipse. E, yayından böyle çıtır. Karşımızda Annie var. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Bir anda video geldi. Hiç, hiç haberin yok yani.
Ali, Ali Bot gelmiş kardeşim.
<laughs> Ali Bot karşıda ha. O bana çok oto atak yaptığında minyon acık onu cezalandırdı. Güzel. Şimdi biz chatte şeyi konuşuyorduk. Zed'in en iyi item hangisi diye. Bunu bir de yorumlara yazsınlar değil mi? Onu bir de yorumda tartışalım. Ya şimdi ben diyorum ki e, kararmadan sinsi kılıç daha iyi. Ama ben Draktharr'ı çok denemedim. Bu maç Draktharr'la deneyeyim diyorum. Sen de dayı salacağım mı ya? Atacaksan at anasını sattım şeyini de. Biz de rahatlayalım madem. Ben bunu var ya keserim bu arada ya. Teleportum mu var? Oo çok iyi. W'm geldi öldü bu. W geldi öldü. W geldi öldü. Kesemeyecekmiş gibi yapıyorum şu an. Yani nereye yetiyor la damage'i falan diye düşünüyordur. Seni tıfıl seni. O ne lan?
Aman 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 kim geliyor?
Flash'ı da attı ya. Hoş. İmdat! İmdat!
Hadi W. Ağzına kadar yürüdü çocuğun kesin.
Oo beleş.
Bak. O elin, o elin. <laughs> Kendi kendimi döveceğim şimdi.
O yumruğu indir kardeşim.
O elindir. Canımı sıkma benim ha.
Bot lane ne takip etti var ya.
Bot var ya, harbiden babaannemin oradan gördü ya. Köyden gördü bizi adamlar. Jungle görmedi anasını satayım, bot gördü ya. Çok kararsız kaldım be. Aman Draktharr çıkıp geçiyorum be. Yeter be. Atsam ölür mü? Ölmez ya. Ölür. Şaka yaptım. Aynen kanka.
Oy.
<laughs> Ben orada değilim ama.
Şov yok ya.
Arkadaşlar hayvan gibi fitliyorsunuz beni. Bak bak olacak iş değil bu bak. Ben sinirlenmeye başlıyorum. Ama bak keserim ha.
Bize artık gel de.
Kanka free uç.
Allah.
Allah'ım yani bu da sağ olsun sonunda bir jungle gördü ya beni. Bu çocuk hala beş bu arada. Ben şu minyonları bir alayım da. Be! <laughs>
Korktu çocuk ya.
Bir anda kandırıverdim ya. Çok iyi öndeyiz şu an ya. Oğlum bu çocuk base mi attı diyecektim de atmamış herhalde. Of. Hayır be. C C atmasaydın keşke. Neyse para verecek. Bir de böyle düşünelim. Bir şey diyeceğim. Oraya bir çok pis basmadık mı ya?
Oraya yatıyorlar zaten ama.
Ya onu kestiler bıraktılar ki. Woo! Damn son! Aa. Gwen'e bak. Oğlum bu Gwen Türk mü acaba? Banlanmaya çalışıyor herhalde çünkü de. Ha, bunun başka bir açıklaması olamaz. Bu leş gibi ban koktu bu. Ananı avradını ben öldüm. Bekle seni keseceğim bu arada.
An ally has been slain.
Yani keserdim de. O ignite'ım yok. Şu ayıyı da ver lan. Bir şey değil mi? Neyim ben ya? Zed Mysterio maskesiz. Psst. Aferin lan Zek. Sonunda bir timing tutturdun ha.
Aynen.
Kankam benim fena ya bu arada Gwen. Gwen ölmeye girmiş.
Canı kaç acaba?
Çok. Bu ne alaka ya? Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Salsana kule parası yiyeceğim ya. Manyağa bak. Arkadaşlar şu, şu artık ejderi bir alalım. sekiz yıldır burada bu ya. Bana vurma ama bak. O çarp güzelmiş bu arada. Güle güle kullan o çarpı. Satmaya çok müsaitti o. Aslında cooldown'um fena değil şu an ya. Bu ayakkabıyla birlikte. Tahsildarı erken çıkıp burst'ümüzü arttırabiliriz.
Ama ayıp oluyor bak. Öyle kurtulacağını falan sanıyorsun. Ayıp oluyor bak. Kronometre falan almışsın. Hiç sevmem öyle şeyleri.
Bırak bu seslerini uyutma beni ya.
Almayacaksın.
Allah Allah. Allah, Allah. Bu ne lan? Uçuyor muyum lan ben?
Olmaz.
Kaptan.
Bu ultili multili yanaşıyor. Hoş. Bu Zhonya'ya gidiyor mu? Yok. Roket. Roket ne alaka ya Annie'ye? Roket kemeri attıktan sonra ufak bir delay yiyorsun. Annie de mantıklı değil ki, o seri burst atamaz. Ben şuradan gidip Jhin'i keseceğim bu arada. Merhaba. O kesemezse diye geldim ben. Merhaba. Oğlum bu build ne lan? Manyağın oğlu. Merhaba. <laughs> Oğlum o ne build'i lan? Müptezele bak. Kanka burayı korusana bir ara. Arkadaşlar buraya bir yardım vardım bir şeyler. Anybody hear me?
Öldü ya.
Sümük adam biraz salakça oynuyor ya. O yapıyor o sporu. Azıcık boş ölmelerde üstüne yok. Gwen kankam gelecek. Oğlum. Niye o kadar korkuyorsun lan? Adamın ultisi yok, bir şey yok. Gwen vallahi bir garip uşak ya. Kokleş. Oğlum bu çok Türk nickiymiş gibi geldi bana ya. Yazsam mı acaba <laughs> sen Türk müsün diye. Annie hala base atmıyor. Atar şimdi ya. Orada tohumu kim kırdı? Aha. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun lan? Abi sen nereden çıktın ama ya? Şimdi en iyi artık kesme ihtimalimiz çok zayıf. Zhonya'yı kullanmadan oynayamayız. Vi'yi keserim büyük ihtimal. Jhin'i keserim. Blitz'i zaten keseriz de. Ne oluyor abi burada? Oğlum bu ne? Bu neyin shield'ı? Oo, güzel kesti. Bence fena oynamadık gibi. <clears throat> En azından kötü fight'ı eşitlemiş olduk diyelim. Bence Civa ya her türlü. Bu maçta Civa'sız zor gibi.
Hasarım gayet iyi. Caitlyn orayı güzel kayıtladı bu arada. İyi oynadı orayı. Riven çok sıkıntı ya. Herif de yaprak kımıldamadı. Kanka geliyorum işte, hani bir fight might atsanız. Bir görsek adam hani kaçmaza falan. Garip uşaklar ya. <laughs>
Öyle Lulu'yu tek mi sandın?
Kubat demeci öyle suratına geçiriveririm ha.
Barona girdi o.
Allah bir, bir yürek girdi ya o barona.
Ama öldüm şu.
Kanka biz bunu alamayız bu arada ya.
Lulu geleceğim mi?
Kanka bana shield atmazsa ben gebereceğim bu arada. Görmüyor musun halimi? Heh.
Salak ya.
Acık sen avel gibisin ya kanka. Çok iyi lan. Çık çık. Çık!
Enemy rampage.
Neyse tamam, bunu da keselim hadi. Sen de zorla ölmeye çalıştın.
Rampage.
Hani öldürmeyeyim öldürmeyeyim diyorum. Geliyorsun ölüyorsun sen de ya. Dedim Allah'ından bul. Şu an en büyük sıkıntı bana büyük ihtimal Riven olacak ya. Bir de Blitz. Bana dönerlerse ki dönüyorlar gibi de bilemedim. Yo. Alright, ben yarıyorum o zaman.
Dönüyorlar şimdi.
Riven solo da. Tamam, iki kişi dönsün, iki kişiyi alır.
Destroyed a turret.
Ya hepsi, hepsi orada.
O... Ne haber lan?
Ally has been slain.
Yapma o flash'ı ya.
Öldü.
Tahsinler oğlu.
Enemy has been
Benim peynirim yahu. Basamadım bu arada. Bastım aslında. Kanka yapma. Kardeşimsin, yapma. <laughs> Yapma.
killing spree.
Artık bir şey yapayım ya.
Artık harbiden bir yarın bir şey edin la. Buraya da vur la yeğenim la, vur la. Lulu yardım etse ben burayı şamarlar mıyım acaba ya?
Ultisi var. Kaldı.
Sildim onu. Ama Annie geldi, Annie geldi. Yani Annie'ye saygı duymazsanız Annie size saygı duymayı öğretir. Ama bas artık be anası cimcime ya.
An enemy has been slain.
Zek kanka sen de bir işe yara. Allah'ın adını verdin. Sen kimsin? Senin adın ne ya? Hoş yetemiş denemedim lan ben. Bir boka yarıyor mu?
Buff geldi ona da.
Armor geç. Tower. Minion. yirmi ile altmış armor magic sağlıyor. Armor magic.
Sen yalnızken ama yani.
Evet yalnızken. Yani split atacaksan iyi. Split atar mıyız ya? <laughs> Ya amacım farklıydı aslında orada da Civa bir bokuma yaramıyor şu an ya. Hiçbir boka yaramadı yani, boşaldık resmen. Yani düzgün eniden stun da yemedik. Neyse strak gideceğim ya. Zdrak, zdrak. Ya da ver anasını satayım, deneyelim ananı avradı ya. Ver la. Ben gidiyorum. I'm hunting alone. Ananı avradını, havaya bak ha! Allah.
<laughs> Alıkoymak yok.
Oğlum havaya bak, ben yalnız takılacağım. Gel bakayım buraya, basayım sana bir. Al bakayım şunu.
Ama ejder çıktı.
Beğenmezsek satarız. Para bok zaten anasını satayım.
İyi sandım.
Tamam bu down.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Oğlum ölsene kanka.
You have slain an enemy.
Yani ayıp ediyorsun.
Enemy double kill. An ally has been slain. The light conquers all.
Oh!
Hayda.
Pushed.
Shut down.
Bir şey mi?
Aced.
Adam el sakat bıraktı ya. Oraya biri geldi. Şurada. Kim lan o? Riven değil. O zaman keserim. Yapma ya. Tam civa işe yarayacağın da yok ya.
Öl artık be.
Öldü oğlum. Tahsiller ne zaman girecek bu ya? Bu itemine para verdim ben ya.
Kim sokacak oğlum bunu devreye?
Harbi lan.
Sıçacağım böyle işe ya.
Bizim tahsiller peynirleri bozdu.
Kaça satılıyor bu? Para da yetmiyor anasını satayım. Ya bu kaç para ya? Bunu satsam ben bir bok alabiliyor muyum?
Yanlış.
Ver lan şu yılan dişi. Tamam ben takımla gezeceğim ya, sıçarlar ya. Tabi takım kalırsa ortada. Etrafta bir takım kalırsa takımla gezeceğim. Lakin etrafta bir takım yok. Bir takım olaylar. Bu ne oğlum, herifi sildim anasını satayım.
Your turret has been destroyed. Shut down.
O jine ne yaptık lan? Adam direkt map'ten silindi la.
Inhibitor has been destroyed.
Yalnız ki.
Your turret has been
Yarayacak ona, ne yapayım ben? O jine ne oldu ya? Ben onu göremedim bile. Kanka biliyorum sabahtır F F atıyorsunuz zaten ya.
inhibitor has been
Oyuna başladığımızdan beri F F atıyorsun zaten. Onu gördük, anladık onu. F F attığının farkındayım ben abi.
turret has been destroyed. You have been slain.
Yani deneyeyim dedim en azından. Belki burst atarım falan da bu oyun dönmez ya.
Turret has been destroyed.
Tahsiller demin çalışma diye herhalde bir uyandı falan. Neyse bence güzel videoydu ya. Yani keyifliydi en azından. Ya ben bir bok yapacağım bir şey yok oğlum. Bu kadar kötü oynanmaz yani. Gerçekten bu maçı. Hele Zed'le carry'lemem çok zor ya. Late'de çok düşüyorum. Güven nereli? Güven kesin Türk ya. Ben aksini iddia edeni tanımıyorum ya.
Ben Zeki'nin de Türk olduğunu iddia ediyorum.
Güven. Lan from'u da yazamadık.
Olmuş.
Tamam, çıkmamış. Ha yok çıkmış ya. Left demiş. Abi böyle bir güven oynayış yok ya. Ha şey, normal oyunda attım bir tane. Oğlum bu Türk kafası, bu Türk ya. Normal oyunda bir tane attım. Hmm. Doğru, bu faşistlik yaptıydı bu. Şu nefret söyleminden bir banlansın bari, zaten bir işe yaradı yok.
Evet, rune page'imiz bu şekildeydi. Damage'imiz zaten abi şuna bakar mısın ya? Ya şu tabloya bir insan utanır ya. Ben burada jungle'da Osman'la mı oynadım ben, bu hal ne ya? Neyse, bu video bugünlük bu kadardı. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda yine görüşmek dileğiyle. Captain out.